Selamlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu Instagram hesabıma atabildiğim kadar takipçi atacağım. Şu an gördüğünüz gibi hesabımda 13.100 tane totalde takipçi bulunmakta. Eğer sana da böyle Instagram'dan takipçi izlenme, beğeni göndermemi istiyorsan yorumlar kısmından bana ulaşabilirsin. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone olman, videoma like atman ve bildirimleri açman yeterli. Sen de bu sayede böyle benden takipçi kazanabilirsin. Sitemizin ismi SociKit. Bunu açıklama linkten de bulabilirsin bu siteyi. Bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bugün hem ücretli yollarını göstereceğim hem de ücretsiz yolları da var. Onları da göstereceğim. Açıklama kısmına ilk önce bu siteye geldiğinizde arkadaşlar hiçbir şekilde kayıt olmanıza gerek yok. Kayıt olmadan da arkadaşlar bu siteden sipariş verebilirsiniz. İlk önce arkadaşlar açıklama kısmına siteye geldiğinizde gördüğünüz gibi bizi bayağı bir platform karşılamakta. TikTok, Instagram, YouTube, Telegram, işte Twitter, Facebook, Spotify olmak üzere bayağı bir hizmet bulunmakta. Bunlardan istediğinizi seçip arkadaşlar sipariş verebilirsiniz. Videonun sonuna doğru da kupon kodu vereceğim. O kupon kodu sayesinde de arkadaşlar %5'lik bir indirim sağlayabilirsiniz. İlk önce siteye geldiğinizde hemen ben şuradan, bu arada arkadaşlar şifreniz gerekmiyor. Yani hiçbir şekilde Instagram hesabınızın olsun YouTube hesabınızın şifrenizi vermenize gerek yok. Gördüğünüz gibi sadece link üzerinden arkadaşlar sipariş vereceğiz. Hemen ben şuradan Instagram'ı seçiyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir hizmet karşılamakta. Ben hemen şuradan Instagram yabancı takipçi satın al diyorum. Sonra aşağı doğru kaydırdığınızda arkadaşlar servislerin hepsine göz atabilirsiniz. Hem normal takipçi hem de hediye takipçi de gönderiyorlar. Yani yanından bonus olarak da gördüğünüz gibi yan taraftan da göz atabilirsiniz. Şöyle 2500 takipçi 227 lira. Hemen buraya linkimizi girdikten sonra sepete ekle diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sepetimizi ekledik. Hemen şuradan bir de gördüğünüz gibi bayan takipçi satın alalım. Bunların tabii ki de fiyatları değişiyor arkadaşlar. Hemen bir de bundan satın alalım. Şöyle hemen linkimizi giriyorum. Onayla diyorum ve gördüğünüz gibi hemen şuradan sepet kısmına geliyorum. Sepetteki ürünlerinize göz atabilirsiniz buradan. Buradan ödeme yap diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya müşteri bilgileri çıkıyor. İlk önce buraya adınız, soyadınız, işte e-posta adresiniz ve telefon numaranızı girdikten sonra arkadaşlar ödeme ekranına geçiyoruz. Ödeme ekranına geldiğimizde arkadaşlar hemen şuraya bir indirim kuponumuzu giriyoruz. İndirim kuponu arkadaşlar Emir. Bu kuponu girerekten de sipariş verebilirsiniz. Sonra buradan Papara'yı seçiyorum. Buradan uygula dediğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi %5'lik bir indirim sağladı. Yani 24 liraya bir indirim sağladı. Olsun, indirim indirimdir. Hemen şuradan arkadaşlar burayı tıkladıktan sonra devam et diyorum.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ödeme ekranına geldik. Buradan arkadaşlar ödeme yaparak da direkt sipariş verebilirsiniz. Buradan sipariş verdikten sonra arkadaşlar sipariş sorgula bölümünden sipariş numaranızı, e-posta adresinizde buradan siparişte takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsin. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşçakalın.